Merhaba. Mor, Mor Fesleğen e, beslenme seminerlerimizi online olarak e, devam ettiriyoruz. E, sayın hocalarım, sayın katılımcılar, hepiniz e, hoş geldiniz. E, bugün YouTube'dan e, canlı yayındayız. E, öncelikle e, olabildiğince bu yayınımızı paylaşmanızı e, rica edeceğiz. Şimdiden söylemiş olayım. E, Ben ilk olarak, e, tabii bugün sunumlarımızı ben söyleyecek olursam e, Leyla Karakaş ile başlayacağız. E, İnflamasyondan e, bahsedecek bize. E, İnflamasyon ve anti-inflamatuar besin e, öğeleri e, konulu sunumunu gerçekleştirecek. Sonrasında yine diyetisyen Havva Doğan e, bize, bizlere polikistik over sendromunu anlatacak. E, ben ilk olarak e, sözü bölüm başkanımız e, Sayın Profesör Doktor e, Fatma Çelik hocama e, vermek istiyorum. E, hocam buyurun. Evet.
Herkese merhabalar. Ee, tabii Mor Fesleğen e, beslenme seminerleri, e, Biruni Üniversitesi'nin yürütmekte olduğu seminerler artık Mor E olarak evrildi. Covid on dokuz süreci bizi e, değiştirdi, hızlandırdı, online'a taşıdı. Çok çok daha farklı bir e, temayla e, umarım çok daha fazla bir dinley- dinleyici ve izleyici kitlesine ulaşacak. E, çok kıymetli yüksek lisans öğrencilerimiz, bilim, ada, bilim, bilim insanı adayları artık bu camiadan da kendi seslerini e, tüm dünyaya e, duyurmuş olacaklar. Tabii ilk başta dünyası küçük olacak, küçük bir dünyanın içinde olacak ama zaman içerisinde devasalaşacak, büyüyecek ve çok daha fazla insanın duyduğu bir ses haline dönecek. Çünkü bugünlerde artık biliyoruz ki e, medyanın özellikle internet üzerinden yürüyeni e, en az e, televizyon ve e, gazetede, gazete kadar e, kıymet görmekte ve çok daha fazla belki de izleyici, dinleyici kitlesine sahip olmakta. Niyetimiz de bilimimizi, yaptığımız bilimi paylaşmak olduğu için, bilgi paylaşıldıkça çoğaldığı için bugün e, seminerleri, bugünkü iyi seminerlerimizi, Mor seminerlerimizin iki tane kıymetli bilim insanı adayı e, bugün bize sunum yapacaklar. Çok sevdiğim iki öğrencim, Geleceğin bilim insanları Leyla ve Havva bugün sizlerle birlikte olacak inşallah. Çok güzel iki konusu var. Seçilmiş akademisyen danışmanları tarafından birlikte belirlenmiş konular. Onlar da bu konuları çok güzel derlediler. E tabii internetin e, hızlı e, şeyler istediğini biliyoruz. Kısaltılmış ve hızlı hareket etmek lazım. Ben sözü uzatmayı severim ama burası sözü uzatılabilecek bir camia değil. O yüzden sözü moderatörüme, ardından genç bilim adamlarına bırakıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel toplantılar olmasını diye temenni ediyorum. Ardışık üç toplantı, üç günün üçünde de sizi yanımızda görmeyi, çok daha kalabalık kitleler halinde görmeyi de çok arzu ettiğimizi bilmenizi istiyorum.
Teşekkürler hocam. Ee, ilk sunumu yapmak üzere o zaman Leyla Hanım'ı e, sunumu da yükledikten sonra
Tamam.
alalım.
Bir saniye yapmaya çalışıyorum. Görünüyor mu şu an Emre Hocam?
Evet, görünüyor şu anda.
Ee, merhaba sevgili hocalarım.
Evet. Bir saniye, bir, bir saniye, bir saniye bekletelim yalnız. Bir saniye rica edelim.
Tamam.
Sanıyorum.